Sevgili takipçilerim, şimdiye kadar nice sayısız pudingler yaptım. Bugün de dedim vanilyalı puding yapayım. Toprak kapta efsane görseliyle bu lezzetli pudingleri sizler için, sizlere leziz fikir olsun diye hazırladım. Sen de bir paket vanilyalı puding ya da dilediğin pudingi alıp süt, bir kaşık un takviye edici olsun diye nefis lezzetli vanilya aromalı pudingleri yapabilirsin. Puding piştikten sonra toprak kaplara döküp güzelce soğutunuz. Buzdolabı kaldırıp soğuk servis ederseniz çok daha lezzetli oluyor. Arzu eden üzerine Hindistan cevizi ya da tarçın ekleyebilir. Ben sade yapmak istedim. Herkese lezzetli, nefis bir fikir olsun. Evde Yemek kanalına gelerek nice güzel tatlıdan pastaya, pastadan yemeğe, yemekten kebaba leziz fikir tarifleri kaydediniz. Abone olup beğeni ve yorum yaparak siz de lezzetli tariflerime ulaşabilirsiniz. Her gün sizlere hem uzun hem kısa video olmak üzere nefis emeklerimi atıyorum. Takdir edip destek veren güzel gönülden kalpten yorumlarınıza teşekkür ediyorum. Afiyetle, şifayla siz de güzel emeklerinizle karşılık veriyorsunuz. Herkese afiyet olsun, güzel leziz fikirler olsun. Sofralarınız daim bereketli, ağız tadıyla olsun diyorum. Evde Yemek kanalıma bekliyorum. Şöyle bir paketten 3 tane toprak kapım büyük olduğu için toplam 5 tane çıktı. Afiyetle, şifayla, hoşça kalın, afiyetle kalın.